Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Estaizu billah. Ve la tahsebennallaha gâfilen amma ya'meluz zalimun. İnnemâ yuakhiruhum liyevmin teşhasu fîhil ebsâr. Sadakallahul azîm. Ve kâle Resulullah sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem: Men serrathu hasenatuhu ve sâethu seyyiâtuhu fehuve mü'min. Sadaka Resulullah ve nataka Habibullah. Kâle Ataullah el-İskenderiyyü rahmetullah aleyh: Min alâmâti mevtil kalbi ademul huzni ala ma fâteke minel muvafakat ve ademun nedmi ala ma faaltehu minezzellat. Olmazsa kibr ile riya, sensin beyti kibriya. Kıymetli kardeşlerim, dilden anlamayan dilber, halden anlamayan sultan, dertten anlamayan lokman olamaz. Cenab-ı Hak bizleri dostlarının sırdaşı, zatının mahremi olan kulların arasına ilhak eylesin. İnsanın nasıl bedeninin ölümü varsa, insanın hayatta yaşamaya devam ederken, yeryüzünde yürümeye devam ederken, alem kendisini hayatta ve canlı zannederken, o insanın kalbinin ölmesi de söz konusudur. Ataullah İskenderi bu beytimizde kalbi ölü olan insanların en bariz alametlerinden ikisine temas ediyor. Önce ulemanın, Allah dostlarının kalp ne ile ölür, kalp ne ile dirilir, bu husustaki tembihlerine şöyle bir kulak verelim. İnsanın kalbi üç şeyle ölür derler. Bunlardan birincisi, en büyük ve en tehlikeli olanı dünya sevgisidir. Dünya insanın kalbini istila edince, dünya insanın kalbinde her şeyden daha kıymetli olunca, artık o kıymetli görülen dünyadan sebep terk edilmeyecek, vazgeçilmeyecek, kenara itilmeyecek hiçbir şey kalmaz o insanın nezdinde. Onun için insanın kalbini öldüren, imate eden, hissiz, idraksiz, duygusuz, kıymetsiz kılan en önemli şey, Allah nezdinde hiç kıymeti olmayan, bir sineğin kanadı kadar değeri olmayan dünyanın insan kalbinde yer edinmesi, saltanat kurması, şah ve padişah olmasıdır. İnsan kalbini öldüren üç şeyden en önemlisi dünya sevgisidir. İkincisi ise insanın kalbinin mevtine, ölümüne, helakına sebep olan ikinci sebep ise zikrullahı terk etmesidir. İnsan Allah'ı zikretmezse, kainatı yoktan var eden Rabbini hatırlamazsa, onun ikramlarından, ihsanlarından, iyiliklerinden konuşmazsa, o insan yavaş yavaş kalbi nefes almamaya başlar, kalbi gerçek aleme gözünü yummaya başlar. Artık önce rüya görür, sonra rüyalardan da mahrum olacak bir ölüme maruz olur. Allah kendisinden gafil olarak ebedi hayatı, ebedi diriliği kaybetmekten bizleri muhafaza eylesin. Üçüncü bir sebep daha vardır ki, insanın kalbinin mevtine yani ölümüne sebep olan, birincisi dünya sevgisi dedik. İkincisi zikrullahı, Allah'ı hatırlamayı, Allah'ın cemalini unutmayı, lütuf ve ihsanlarına sırt çevirmeyi saydık. Üçüncüsü olarak da bir insanın hiç nedamet duymadan, hiç üzüntü duymadan, pervasızca azalarının Allah'ın haram kıldığı işlere devam etmesidir. Haramlara daldıkça, haramları işleyip nedamet duymadıkça onun kalbi artık haram işlemekten, Allah'a isyan etmekten, bile bile baş kaldırmaktan rahatsızlık duymazsa, bir dönem sonra artık kalp ölü hale gelir ki vaazdan tesirlenmez, nasihattan irkilmez, zikrullahla uyanmaz hale gelir. Aslında bu üç sebep birbiriyle beraberdir. Ne zaman ki zikrullah terk edilmeye başlanırsa, insan dünya sevgisine düçar olur. Ne zaman ki haram işlemeye devam ederse, ibadetlerden, zikrullah'tan lezzet alamaz. İnsanın her zaman devamlı surette lezzet alamadığı şeylerden içtinab etmesi, onlara devam etmesi kolay bir durum değildir. Onun için haramlara devam ettiği müddetçe bir insan zikrullah'tan, ibadetten lezzet ve haz alamaz. İbadetten lezzet alamayınca, zikrullah'tan haz alamayınca o insanın dünya sevgisinden de kurtulması, azad olması imkan olmaz. Tekrar edecek olursak, kalbi öldüren üç sebepten birisi dünya sevgisidir. İkincisi zikrullah'tan gafil olmaktır. Üçüncüsü ise pervasızca, bile bile, göz göre göre insanın Allah'ın kendisine verdiği, nimet olarak ikram ettiği uzuvlarıyla isyana devam etmesidir. İnsan kalbi diriyken yahut kalbi ölüyken ne, nasıl bir hal yaşar? Ondaki değişiklik ne olur? Etrafımıza baktığımız zaman belki biz de zaman zaman Allah'ın hiç sevmediği, şiddetle nehyettiği, terk edin dediği bir takım amellerin içerisinde olur, ortamların içerisinde olur. Eğer kalbimiz uykudaysa yahut komadaysa veya ölmüşse Allah muhafaza eylesin, o zaman içinde bulunduğumuz ortam şeytanların meclisi bile olsa insan onu sanki düğün meclisi olarak kabul eder, sanki ibadet ediyormuşçasına günahları, bid'atları, kötülükleri bir kahraman gibi yapmaya devam eder. Birçok insan vardır. Allah'ın inkar edildiği, Yaratıcının reddedildiği, Allah'ın kanunlarının bu müesseseden asla içeriye giremez denildiği eğitim müesseselerini yüksek tahsil diye tanımlar ve oralara gitmek, oralarda eğitim görmek, onların diplomalarına sahip olmayı hayatta en büyük maksat ve arzuları içerisinde görür. Hatta gittiği, aldığı abdestsiz, gusülsüz, usulsüz eğitimlerin kitaplarıyla dolaşırken ayakları yerden kesilir. Onlarla akranlarına övünmeye çalışır. İşte Cenab-ı Hakk'ın sevmediği, Allah ilmi seviyor. Ama kendisini inkar eden ilmi değil, kendisine sırt çeviren ilmi değil, sahibini inkar eden ilim, ilim olmaz. Sahibini inkar eden ilim, ilim sayılmaz. Allah'ı unutturan, Allah'a şirke götüren ilim, sema ehli tarafından, peygamberler tarafından ve yüz dört kitap tarafından asla kabul edilmez. Öyleyse bir insan Cenab-ı Hakk'ın reddedildiği, Kur'an'ın reddedildiği, mukaddesata hiçbir hürmet ve saygı gösterilmeyen bir ortamda bulunup o ortamda bulunmaktan lezzet alıyorsa, haz alıyorsa, bundan keyif alıyor ve bununla itibar görüp bununla iftihar ediyorsa o kadar kötü durumdadır ki onun kalbi komadadır, onun kalbi ölüdür, onun kalbi uykudadır. Nasıl bir ortamda olduğunun farkında değildir. Ama zikrullahla, ibadete devamla, Allah'a niyazla, ilticayla eğer bir insanın kalbi uyansa asla ve asla öyle bir müessesede ona dünyanın bütün diplomaları verileceğini bilse de bir dakika orada tutamazsınız. Onunla iftihar etmesine imkan bulamazsınız. Üstadım Mahmud Efendi Hazretleri bunu şöyle bir misalle izah ederdi. Yeni evlenmiş iki genç düğünlerini gayrimeşru bir zeminde icra etmişler. Gece nauzubillah birçok gafilin, birçok kendini bilmezin yaptığı gibi içkiler içmişler.
Oynamışlar, tepinmişler, halay çekmişler ve bunu yaparken Allah'ı tamamıyla bir kenara bırakıp sanki başıboş yaratıldıklarını düşünüp Müslüman değilmiş gibi hareket ettiler. Sonra herkes dağılıp yeni gelin ve damat evine gitmek isteyince gelin hanım ayrı olarak evine götürülmüş, damat da nasılsa kendi başına kalmış, sarhoş haldeyken yolda yürümeyi becerememiş, geceden çöplüğe atılan ölü bir merkebe ayağa takılmış, evime vardım zannederek sarhoş damat, yavukluma kavuştum zannederek ölü merkebe sarılıp sızıp sabaha kadar o merkebin koynunda kalmış. Sabah olup ayılmaya başlayınca yanından geçen insanların o garip bakışlarına maruz kalınca sarhoş uyanmaya başladığı andan itibaren hayatının en sevinçli gününü yaşaması gerekirken hayatının en rezil, en utanılacak anıyla karşılaşmış. İşte bir insanın kalbi sarhoşsa, dünya sevgisiyle sarhoşsa, gafletle sarhoş olmuşsa, işlediği haramların hiçbirisi kendini rahatsız etmez. Eliyle pervasızca haram işler, hiç rahatsızlık duymaz. Gözüyle pervasızca haram işler, hiç rahatsızlık duymaz. Diliyle pervasızca haram işler, hiç rahatsızlık duymaz. Haram yer, haram konuşur ve haramla iftihar eder. Ama Allah o kalbe dokunur da, ehlullah'ı ayağına gönderir de, peygamber daveti onun yüreğine dokunur da, eğer o kalp bir uyanmaya başlarsa, bütün haramlar onun hayatında göreceği en büyük rezillikler olarak karşısına çıkar. Gerçek suretini görür. Gerçek yüzünü idrak eder ve artık kainat bir araya gelse, nasıl ayılan yeni damadı o merkebin yanında bir daha tutamazsanız, onun üzerine sindirdiği pislikten, kokudan, rezillikten kurtulmak için bütün çarelere başvurması gibi, kalp uyandığı andan itibaren, göz açıldığı andan itibaren, iman harekete geçmeye başladığı andan itibaren hiç kimse böyle bir mümini haramların yanında, haramların yakınında tutamamaya başlar.
İşte kalbin uyumasıyla kalbin uyanması arasındaki fark bundan ibarettir. Allah Celle Celaluhu bir ömür ayık yaşamaya, bir ömür her zerremizle uyanık olmaya, diri olmaya bizleri muvaffak eylesin diyor ve hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.